Fenerbahçe futbolcuları Mert Hakan Yandaş, Çağlar Söyüncü ve İrfan Can Kahveci'nin yasa dışı bahis sitelerinde oyun oynadığı görüntüler ortaya çıktı. Türk futbolunda patlak veren bahis skandalı gündeme bomba gibi düştü. Bu doğrultuda soruşturma kapsamında tutuklanan isimlerden biri de Fenerbahçeli futbolcu Mert Hakan Yandaş oldu. Yandaş hakkında yürütülen soruşturmada dikkat çeken ayrıntılar gün yüzüne çıktı. Futbolcunun telefonunda yasa dışı bahis siteleri üzerinden oynanan Sweet Bonanza adlı oyuna ait görseller bulundu. Yandaş, bu görsellerin arkadaş grupları arasında eğlence amaçlı paylaşılan içerikler olduğunu belirterek suçlamaları reddetti. Gazeteci Çağdaş Evren Şenlik'in paylaştığı ve Yandaş'ın telefonundan çıkan görüntülerde, Fenerbahçeli diğer futbolcular İrfan Can Kahveci ve Çağlar Söyüncü'nün yer aldığı görüldü.